Gün boyu yoğun bir enerji ve tempoyla çalışanlar, akşam eve geldiklerinde dinlenmek ve rahatlamak, sakinleşmek, başını yastığa koyduğu anda uykuya dalıp gece boyunca deliksiz uyumak, bedenlerini yenilemek, enerjilerini tazelemek isterler. Bu amaçla formülasyonu hazırladığımız Som MMR Relax, uyku ve uyanık döngülerinizi düzenlemek, sakinliğinizi desteklemek ve vücuttaki iltihaplanmayı azaltmak için tasarlanmış bir melatonin, magnezyum ve radyola karışımıdır. Vücudunuza derin ve dinlendirici bir uykuyu teşvik ederek stresinizi azaltır ve hücre yenilenmesini destekleyerek kaygı, yorgunluk, depresyon semptomlarını yaşayanlar için doğal bir çözüm sunar. Sakinleştirici özelliğiyle kaygı ve depresyonu hafifletmeye yardımcı olurken iltihaplanmayı azaltmadaki etkinliği onu yorgunluk belirtileri olanlar için ideal bir seçim haline getirir. Som MMR Relax ile yenilenmiş bir sinir ve kas sisteminin faydalarını deneyimleyerek kaygı, yorgunluk ve depresyon mücadelenize veda edebilirsiniz. Gün boyu sakin, stresten uzak, dinlendirici ve bölünmemiş bir uyku ve ertesi güne dinç, dinlenmiş, mutlu bir şekilde uyanabilmek için akşamları uyumadan yaklaşık 1 saat kadar önce 1 veya 2 adet kullanmanızı öneriyoruz.